Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES Mobile'deyiz ve arkadaşlar bugün şöyle göstereyim. Garanti efsane topumuz var arkadaşlar ve bugün oradan çıkan ismi deneyeceğiz. Klasman maçı yapacağız. Arkadaşlar oyun bana buradan Maradona mı verirsin, Cruyff mu verirsin, Zico mu verirsin, Beckenbauer mi verirsin, Ronaldinho mu verirsin, hiç umurumda değil. Bana buradan Rummenigge'yi ver. Daha da bir şey istemiyorum. Bir de Beckenbauer'ı çok isterim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şöyle bir şey var. Bu topta iki tane Beckham var. Biri 87. Bakın burada. Biri 87, diğer bir de iki tane şey var. Her toptan mı iki tane var acaba? İki tane arkadaşlar, şu an aşağıda da bakın Petr Cech'in yanında da bir tane daha şey var. Guardiola. Yok, Guardiola burada bir tane miydi? Ulan neyse. Bunu açıyoruz. Açıyorum. Allah'ım oyun sen bana buradan Rummenigge ver Allah aşkına. Arkadaşlar top geldiği an kapatıyorum ve kapattım gözümü. Arkadaşlar ben genelde bakmamayı daha çok seviyorum ama oyun bana buradan Rummenigge'yi verdiyse var ya. Yani harika bir şey olur. Şu an oyuncu gelmiş. Ve maalesef arkadaşlar Owen geldi, Michael Owen. Benim 105 tane forvetim var. O zaman arkadaşlar Haaland'ı değil de şöyle kimi, Icardi'yi bir antrenör yapalım. Bir de Immobile'yi eski seriden bilenler bilir. İlk önce dönüştür diyelim. Immobile ile Icardi'yi yapalım. 41 level basılıyormuş. 78 tane forvetim oldu abi ya, bu ne? Olsun arkadaşlar, efsane efsanedir. Rummenigge'yi daha çok isterdim. Ama Michael Owen'ı da maxlayalım. İkinci yarıda girer belki. Efsane efsanedir. Ben 87-88 olsaydı mutlu olurdum. Şöyle hemen bir de ne basalım? İki tane, bir tane de 10, iki tane de 12 binlik basalım. Maxlansın. 96 falan olur belki. Şöyle maxlanmazsa biraz daha basacağım. Çünkü 41 level çok fazla yani.
Evet hadi. Ben maxlayayım geliyorum. Ve arkadaşlar maxlayamadım. Ama şöyle göstereyim, 94 oldu. İlk 11'de başlamayacak. Klasman maçı yapacağız bir tane. İlk 11'de başlayamayacak maalesef. Arkadaşlar çünkü neden ben de bilmiyorum. Ronaldo var onun yerine çünkü. Evet, Barcelona geldi. Hemen bakalım. Ronaldo yukarı bakıyor. Herkes aşağı bakıyor nedense. Formaları ayarlayalım. Deplasmandayız. O zaman deplasman formamızı giyelim. Arkadaşın takımına bakalım. Oy, kapı çarptı. Özür diliyorum. Yani adamın kalecisi ya, bu ne biçim bir takım oğlum? Bu nedir ya? Adamın kalecisi niye 40 mor? Oğlum bu ne? İşte neyse, darma duman edelim o zaman. Bu arada Michael Owen sağ ayakta diye biliyorum ben. Plase falan deneriz. Belki ya şu plase mi daha iyi vuruyor, sert mi daha iyi vuruyor bilemiyorum. Ve Ronaldo yerine ikinci yere alacağım. Yani Ronaldo yorulmasa bile. Bu arada Kapışma Ligi de en baştan başladı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biraz da sesini açalım. Tamamdır. Şimdi Paredes. Orada da yine Michael Owen ilk 11'de değil de yine böyle yedek olarak duracak. Julie. Julie'nin pası Sterling. Sterling yukarıdan Figo'ya geçmedi. Julie alamadı topu. Şimdi yukarıdan Benzema'ya doğru Rüdiger orada başarılı. Christensen, Tolisso. Tekrar Rüdiger. Rüdiger yukarıdan Figo'ya. Figo'ya hayır ya. Julie. Sterling. Sterling kaptırdı. Takım arkadaşına kaptırıyor topu. Tebrik ediyorum Sterling seni. De Bruyne. Alphonso Davies. Alfonso. Rüdiger. Abi bu adam nasıl bu kadar iyi oynayabiliyor? Bir de bu adamın kalecisi de tırt. Yani kaleci olmayan yerde. Yani adam başka bir mevki ama kalede oynuyor. Neden bilmiyorum. Adam herhalde challenge yapıyor. Şimdi Sterling ilerle. Sterling, Sterling, Sterling. Sterling vur bakayım. Abi niye solunla vuruyorsun?
Ah. Şimdi Tolisso. Pası geçmedi. Tekrar şimdi. Liner Tolisso. Tolisso Figo'ya. Figo. Figo Ronaldo. Ronaldo Tolisso'ya. Tolisso. Ara pası iyi. Figo. Sterling vurdu dışı. Ne? Ne yapıyorsun Sterling? Bir dakika, bu ne? Nasıl vurabiliyorsun böyle bir şeyi? Oğlum boş kale dışarı atıyorsun. Evet arkadaşlar. Sterling ilk 11'den <laughs> çıkmıyor tabii ki. Ama bunu nasıl atamıyorsun? Rüdiger indir. 78 metre boyun var ya. Kaç? 1.95 falan boyun var ve korner Barcelona'nın. Toni Kroos köşe vuruşunu kullanma hazırlığında. Yaklaş topa. Ortasını yaptı. Figo oradaydı. Şimdi pası hatalı. De Bruyne. Ziyech. Ziyech vuruşu. Onana'da kalan top. Hop Ronaldo. Tolisso. Havadan Figo'ya doğru. Figo hızlı. Figo koş. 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 Koş Figo. Figo. Çek topu. Figo sokuldu içeriye. Figo. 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 Ters ayağıyla vurdu. Şu an atağı çöp ettim ama ben garanti kazanacağım için arkadaşlar. Yani sıkıntı etmiyorum. Christensen. Ronaldo, Julie. Julie'nin pası geçmedi. Bu arada ben Giuliano'yu neden Julie diyorum diye düşünüyor, soruyorsanız arkadaşlar canım öyle istiyor. Julie diye kısaltıyorum. Julie diyesim daha hoşuma gidiyor. Oha. O ne biçim pas? Sterling. Emre. Emrecan. Emrecan pası. Cristiano da Johnson Ronaldo. Cristiano Ronaldo Dos Santos Aveiro. Dos Santos. Dos Santos Aveiro. Dos Santos. Uy! Ne? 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 Dandik Messi'den paket mi? Ne? Öyle bir gol yok. Oğlum kayarak nasıl attı onu? Hı? Evet, video başlığım çıktı, başlık çıkmazsa. Ronaldo ile yanlışlıkla gol attım. <laughs> Video başlığı. Aslında video başlığı bu değil. O zaman şimdilik bir Michael Owen girsin. Ronaldo yapacağını yaptı. Hiç yorulmamış ama test için arkadaşlar. Boom, iki tane efsanemiz var. Luis Figo ve Michael Owen.
Bunu buraya koyarsak ben. Bu arada bu adamın bir özelliklerine bakmam lazım. Sağ ayaklı değil mi? Sağ ayak. Boyu küçükmüş. Küçük boylu. Özellikleri çok güzel. Bitiricilik harika. Falso kötü. Hızı harika. Yani bastım bastım gaza giderim diyor. Şut gücü harika. Yani falsoyla çok vurmayacağız demek istiyor bize. Çok vurma falsoyla diyor. Tamam, ben gelişine öyle füze yollarım onunla. Bazuka gibi füze. To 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 to. Ve Michael Owen başlattı şimdi. Emrecan, Sterling. Sterling'in pası Michael Owen. Michael. Owen ne yapıyorsun? Owen. Bu Owen değil. Bu başka Owen arkadaşlar. Yani diğer sandığınız Owen değil bu. Bir tane daha Owen var. Bu Owen değil. Owen! Harika. İnanılmaz güzel paslaşmalar ve araya çok güzel kaçtı. Belki kapışma liginde ilk 11'de başlayabilir ama paslaşmalarım harika. Çok güzel kaçtı. Araya böyle tam bir böyle çakal gibi derinden de, neyse boş verin. Paredes. Davis. Falcao. Falcao neden defansta abi? Owen. Owen. Uzaklardan bir deneme. Owen. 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 Ne yapıyorsun sen? 35 metre gol. Owen. Abi harbi başlık çıktı. Benzema. Abi şu an golün etkisindeyim hala. Ne? Michael Owen. Kapışma liginde ilk 11 başlayacak olan isim. De Bruyne şimdi ortaya açacak. Arka direğe, arka tarafa doğru. Şimdi Michael Owen. Hızlı, süratli. Gel. Haydi, haydi. Evet arkadaşlar, görmediniz bunu. Topa ayağa çarptığı için o kadar gitti yani. Yani ters ayağına geldiği için, yoksa sağ ayağıyla vursa var ya 90'a, sol 90'a gol olurdu o yani. Sterling. Hop. Owen bırakmıyor topu ama bir anda karşısına çıkınca tabii ki yani. Neymar mı? Ne? 3-0 oldu yani, ben artık rahat oynuyorum. Öyle uzaklardan falan denemeler.
Rüdiger, Julie, Emre, Emre, Owen. Yani çok iyi kaçıyorsun aralara. Üf. Harika. Bir de bir free kick olsa free kick'i nasıl ona bakarız. Michael Owen niye kullanıyor? 72 vuruyor oğlum. İyi misiniz? Benim taktiğim tam böyle sağa çekiyorum arkadaşlar. Böyle tam içeriye kullanıyorum ve gol. <laughs> Dünyanın en basit gol taktiği kornerden. Yani %90 gol oluyor arkadaşlar. Bu taktiği kullanın. Yani soldan, yani şu diğer köşe vuruşu tarafından da sol ayaklıyla tam sola çekin. İçeriye hafifçe atın ve garanti golünüz olsun yani. Tabi birazcık kalecinin kurtarma ihtimali olabilir ama yani yüksek ihtimalle gol oluyor. Rake adamın ismini okuyamadım. Neymarinho. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biri aradığı için. Şimdi Luis Figo. Ve arkadaşlar geliyoruz. Figo ters ayak imkansız gol. Yani. Maç bitecek. Ben size lobide görüşeyim ve orada da videomuzu sonlandıralım. Owen hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Ve arkadaşlar maçımız bitti. Pardon. 4-0 galip geldik. Şöyle Owen çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Cidden beğendim. Çıkartırsanız direkt benim gibi 93'e 94'e basın. Zaten 30 metre golünü de gördünüz. Harika. Ben beğendim. Yani dediğim gibi. Genel yani falsolu böyle plase yollamayın. Böyle sert vurun ki iyi gitsin ve yani o top yani yüksek ihtimalle gol olur gibi bir şey oluyor. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve sağlıcakla kalın.